Nişanlım düğünden bir hafta önce ayrılınca hayatımın en değerli dersini aldım. Davetiyeler gönderilmişti. Düğün salonu tutulmuştu. Gelinlik askıda duruyordu. 7 gün. Sadece 7 gün kalmıştı. Burak'la kahve içiyorduk. Normal bir cumartesi öğleden sonrasıydı. Konuşuyorduk, gülüyorduk. Sonra durdu. Yüzü değişti. Aylin, konuşmamız lazım. İçim burkuldu. Bu cümleyi hiç kimse iyi haberler için kullanmaz. Ama aklımdan bile geçirmezdim. Bir hafta sonra evleniyorduk. Yapamıyorum, dedi. Düğünü yapamıyorum. Sanki sözleri yavaş çekimde geliyordu. Ne demek yapamıyorum? Seninle evlenemem. Özür dilerim. Biliyorum kötü bir zamanlama ama emin değilim, hazır değilim. Ellerim titredi. Burak, bir hafta sonra düğün var. 200 kişi gelecek. Her şey hazır. Biliyorum. Ama yanlış bir evlilik, iptal edilen bir düğünden daha kötü. Gözlerim doldu. Beni sevmiyor musun? Duraksadı. Seviyorum. Ama bu yeterli mi bilmiyorum. Evlilik, evlilik başka bir şey ve ben emin değilim. O gün nasıl eve döndüğümü hatırlamıyorum. Kapıyı açtığımda annem karşıladı. Yüzüme bir bakış attı ve anladı. Ne oldu? Düğün iptal, dedim. Sesim robotik çıktı. Burak vazgeçti. Annem dondu. Babam koşarak geldi. Ne? Sonraki saatler kaos gibiydi. Telefonlar, ağlamalar, nasıl yapabilir? O alçak. Dava edelim. Ama ben sadece oturuyordum. Hiçbir şey hissetmiyordum. Şok halinde. O gece yatağımda tavana bakıyordum. 3 yıllık ilişki, 6 aylık nişanlılık ve bir hafta önce hepsi bitti. Neden diye düşünüyordum. Neyi yanlış yaptım? Ertesi gün iptal sürecini başlattık. Düğün salonu, davetli haberleri, iade edilecek hediyeler. Her telefon görüşmesi ayrı bir utanç momentiydi. Düğün iptal oldu. Neden? Özel nedenler. Arkadaşlarım destekçiydi. O kaybetti. Daha iyisini hak ediyorsun. Ama içimde bir ses, belki de ben yeterli değildim diyordu. İkinci gün kuzenim Zehra geldi. Elinde bir kitap vardı. Bunu oku, dedi. Bana çok yardımcı olmuştu. Marcus Aurelius meditasyonlar yazıyordu. Felsefe mi? Dedim. Şu an felsefe mi okuyacağım? Oku, dedi. Sadece güven. O gece ağlamaktan yorulduğumda kitabı açtım. İlk sayfa, kontrolün altında olanlar ve olmayanlar vardır. Olanları kontrol et, olmayanları kabul et. Burak'ın kararı benim kontrolümde miydi? Hayır. Ama buna tepkim benim kontrolümdeydi.
Bir başka sayfa, üzülmeni sağlayan şey olay değil, olay hakkındaki yargındır. Beni üzen şey ne? Burak'ın vazgeçmesi mi? Yoksa bunun benim hakkımda ne anlama geldiği hakkındaki düşüncem mi? Yeterli değilim. Sevilmeye layık değilim. Herkes beni terk eder. Bunlar gerçekler miydi? Yoksa sadece düşünceler mi? Üçüncü gün defterime yazmaya başladım. Marcus Aurelius'un öğrettiği gibi düşüncelerimi sorguladım. Burak beni terk etti çünkü değersizim. Gerçek mi? Hayır. Burak kendi hazır olmadığını söyledi. Bu benimle ilgili değil. Artık kimse benimle evlenmek istemez. Gerçek mi? Hayır. Bu sadece korku. Gelecek bilinmez. Hayatım mahvoldu. Gerçek mi? Hayır. Planlarım değişti. Ama hayatım sürüyor. Dördüncü gün Burak aradı. Konuşabilir miyiz? Ne hakkında? Sesim soğuktu. Özür dilemek istiyorum. Biliyorum sana çok acı verdim. Buluştuk. Bir parkta. Oturdu karşıma. Aylin, sen harika bir insansın. Ama ben kendimi kaybetmiş hissediyordum. Evlilik korkunçtu. Sanki bir hapishaneye giriyordum. Bunu daha önce söyleyebilirdin, dedim. Bir hafta önce değil. Biliyorum, korktum herkesi hayal kırıklığına uğratmaktan. Ama sonra anladım, yanlış nedenlerle evlenmek daha büyük hayal kırıklığı. Ona baktım. Acı çekiyordu. Gerçekten. Ama bu benim acımı hafifletmiyor. Peki şimdi ne istiyorsun? Hiçbir şey. Sadece özür dilemek istedim. Ve sana söylemek istedim. Bu senin hatan değil. Sen mükemmelsin. Ben hazır değildim. Ayrıldık. Ve tuhaf bir şekilde bir parça rahatladım. Çünkü artık biliyordum. Bu benim eksikliğimle ilgili değildi. Onun korkusuyla ilgiliydi. Beşinci gün annem sordu. Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Bilmiyorum anne. Belki çünkü artık anlıyorum. Burak'ın kararını kontrol edemem. Sadece buna nasıl tepki vereceğimi kontrol edebilirim. Marcus Aurelius sana ne yaptı böyle? Gülümsedim. Bana stoik olmayı öğretti. Altıncı gün Marcus Aurelius'tan bir alıntı buldum. İstediğin şeyi elde edemezsen, elde ettiğin şeyi iste. Ben ne istiyordum? Burak'la evlenmek. Ama elde ettiğim şey ne? Özgürlük. Yanlış bir evlilikten kurtulma. Gerçeği öğrenme. Belki de bu daha iyi bir hediyeydi. Yedinci gün düğün günü olmalıydı. Evde oturuyordum. Gelinlik hala askıdaydı. Anneme baktım. Ne yapacaksın bununla? Satarız, dedi. Ya da saklarız. İleride. Sat, dedim. Bu gelinlik eski Aylin'indi. Ben artık yeni Aylin'im. Sekizinci gün arkadaşım Selin aradı. Çıkalım, hapis değilsin evde. Sinemaya gittik. Film boyunca unutmuştum. Popcorn yedim, güldüm, normalim döndü.
Daha iyi görünüyorsun, dedi Selin. Daha iyi hissediyorum. Garip değil mi? Bir hafta önce düğünüm iptal oldu ama şimdi özgür hissediyorum. Özgür mü? Evet. Özgür Burak'ı memnun etmek zorunda olmaktan. Özgür bir evlilik hayal etmekten. Özgür olması gerekeni yapmaktan. Şimdi sadece kendimim. 9. gün eski fotoğrafları temizledim. Burak'la çekilen her fotoğraf farklı bir hayatın hikayesiydi. O Aylin, Burak'ın nişanlısı olmak için kendini değiştiriyordu. Saçını onun istediği gibi kesiyordu. Onun sevdiği yemekleri pişiriyordu. Onun arkadaşlarıyla takılıyordu. Ama ben ne istiyordum? İlk defa kendime bu soruyu sordum. Ve cevabı bilmiyordum. Çünkü 3 yıldır sadece Burak'ın ne istediğini düşünmüştüm. 10. gün spor salonuna yazdım. Koşu bantında koşarken düşündüm, her adım eski Aylin'den uzaklaşıyordum. Ona yarayan, kendini kaybeden Aylin'den. 15. gün Burak'ın annesi aradı. Aylin, çok özür dilerim. Oğlum ne yaptı? Teyze, dedim. Sorun yok, gerçekten. Burak doğru olanı yaptı. Yanlış bir evlilik iptal edilen düğünden daha kötü. Sessiz kaldı. Sen çok olgunsun. Değilim, dedim. Sadece stoik olmayı öğreniyorum. Bir ay sonra kendimi farklı hissettim. Daha hafif. Sabahları uyanıyordum ve Burak ne düşünür diye sormuyordum artık. Sadece ben ne istiyorum diye soruyordum. Resim kursuna yazdım. Hep istemiştim ama Burak saçmalık derdi. Şimdi özgürce fırça vuruşları yapıyordum. Seyahat planları yaptım. Sadece seyahat. Burak asla istemezdi. Şimdi sadece benim istediğim yerlere gidecektim. 2 ay sonra Burak'ı sokakta gördüm. Yeni bir kızla. Eski ben kırılırdı. Ama yeni ben sadece gülümsedim. Başımla selamladım, yürüdüm. Çünkü artık onun hikayesinde değildim. Ben kendi hikayemi yazıyordum. 3 ay sonra bir arkadaş sordu. Pişman mısın? Keşke evlenseydim mi diyorsun? Durdum, düşündüm. Hayır, dedim. Keşke Burak bir hafta önce değil de bir yıl önce vazgeçseydi diyorum. Daha erken özgürleşseydim. 6 ay sonra defterime yazdım. Düğün iptal olmadı. Yanlış bir hayat iptal oldu. Ve yerine doğru bir hayat başladı. Marcus Aurelius'un bir alıntısı vardı. Seni durduramayanlar seni güçlendirir. Burak beni durdurmadı, beni özgürleştirdi. Bugün bir yıl sonra gelinliksiz ama mutlu, nişanlısız ama özgür, düğünsüz ama huzurlu. Bazen insanlar soruyor, hala Burak'ı seviyor musun? Onu sevdim diyorum. Ama kendimi daha çok seviyorum. Ve kendimi sevmek yanlış birisiyle evlenmemek demek.
Bir gün benzer durum yaşayan bir kıza Marcus Aurelius'u önerdim. "İşe yarar mı?" diye sordu. "İşe yaramaz," dedim. "Ama seni kurtarır ve bazen kurtulmak kazanmaktan daha değerlidir." Nişanlım beni bir hafta önce terk etti ve hayatımın en değerli dersini öğretti. Planların bozulması hayatın bozulması değildir. Bazen en iyi olan planladığın şey değil, olan şeydir. Düğün olsaydı belki mutsuz bir evlilik olacaktı. Şimdi özgür bir hayat var ve özgürlük herhangi bir düğünden daha güzel. Bu kaderdi. Stoikler haklıydı. Her şey olması gerektiği gibi oldu.